Anne! Anne!
Ne oldu Anş? Neden ağlıyorsun?
Yeni okula gitmek istemiyorum. Bir daha gitmeyeceğim.
Neden? Ne oldu? Biri bir şey mi dedi?
Herkes benimle dalga geçiyor. Bir de orada hiç arkadaşım yok anne. Pantolonuma su döktüler. Eski okuluma geri dönmek istiyorum.
Tamam. Yeni babanla konuşacağım. Eski okula gitmek istediğini söyleyeceğim. Ama sakın ağlama. <laughs> Git yüzünü yıka, tamam mı? Ben yemek koyacağım. Senin için peynir yaptım. Hadi.
Baba, baba.
İki bebeğim de geldi mi? Çok güzel.
Baba, okulda çok eğlendik. Öğretmen bana puan verdi. Bir soruya çok güzel cevap verdim ben.
Çok güzel. Ne oldu yine?
Anş çok korkmuş. Yeni okulunu hiç sevmemiş. Eski okuluna dönmek istiyor ama tabii mümkünse.
Anş, gel buraya. Okulu beğenmedin mi?
Hayır, beğenmedim.
Neden? Okulun çok büyük ve çok iyi. Ne oldu?
İkisi de benimle dalga geçiyor. Ben onların okuluna gitmek istemiyorum.
Baba yalan söylüyor.
Tamam. Seninle dalga mı geçiyorlar? Hmm. O zaman sen de onlarla dalga geç. Hadi Anş. Güzel. Oldu mu? Tamam. Eğer onlar seninle dalga geçerse sen de onlarla dalga geçeceksin. Ve geri adım atma sakın. Tamam mı? Anş, bu senin yeni okulun. Çok arkadaşının olmaması normal. Ama ileride inan bana bir sürü arkadaşın olacak. Anş, yarın seninle hızlı trene binelim mi? Ne dersin?
Gerçekten mi?
Gerçekten. Okula gidecek misin?
Evet, gideceğim.
Biz de geleceğiz baba.
Siz de geleceksiniz. Ama şimdi ödevlerinizi yapın hadi, tamam mı? Hadi hadi hadi, aferin.
Anş'ı hız treniyle ikna etmek hiç doğru değildi.
Anş'ı korkutmak da doğru değildi. Beni anladın mı Arti? Bunları yaşaması çok normal. Düşmeden yürümeyi öğrenemezsiniz. Bırakın da Anş istediğini yapsın. Bırakın düşsün. Arti, böyle yapmaya devam edersen asla yürüyemeyecek.
Tamam, artık ikiniz de okula hazırsınız. Yemeklerinizi çantanıza koydum. Sakın yemek yemeyi unutmayın, tamam mı? Anş, çabuk dışarı çık. Sen de hazırlanmalısın. Ama ne oldu Palak?
Su lazım.
E, tamam, getiriyorum.
Bak dinle. Hani okulumuzda mahzen odası var ya, Anş'ı bugün oraya kilitleyelim, tamam mı? Tamam Palak, öyle yapalım.
Palak, işte su.
Gerek yok.
Ama öksürüyorsun canım. Hadi iç.
Hayır, içmeyeceğim.
Tamam. Sen bilirsin. Anş, hadi çabuk hazırlan. Yoksa okula geç kalacaksın.
Okula gitmek istemiyorum.
Neden Anş? Babana okula gideceğini söylemiştin. Hadi, şimdi çabuk okula hazırlan. Bak kızları ikisi de hazır. Sen geç kalacaksın.
Anne gitmeyeceğim. Gitmek istemiyorum. Anne oradan çok korkuyorum ben.
Korkmana gerek yok oğlum. Sen güçlü bir çocuksun. Hı? Değil mi?
Sana gitmeyeceğim dedim.
Anş, ne oluyor? İnatlaşma. Okula gitmek zorundasın.
Okula gitmeyeceğim baba.
Bayan Arti, hadi artık. Anş'ı hazırla.
Ama çok ağlıyor Yaş. Nasıl giydireyim?
Bırak ağlasın. Okula gitmesi gerekiyor. Hadi lütfen.
Okula gitmeyeceğim. Gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum dedim. Baba gitmeyeceğim. Anne gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum.
Tamam, bugün gitmesin. Bırak ben onunla konuşayım.
Ramdulari!
Evet efendim.
Kahvaltı yapsınlar ve dinle. Anş'a ayakkabısını giydir.
Tamam.
Hemen gitmeliyiz.
Anne, babama gitmek istemediğimi söyle. Gitmek istemiyorum. Hadi söylesene. Ben gitmek istemiyorum. Anne, anne.
Beni affet ama bunu yapmamalıydın.
Arti, eğer sen benimle gelin. Sorun Anş'ta değil. Sen de Arti.
Ben de mi?
Evet. Her seferinde oğlum, çocuğum, Anş'ım. Anş konusunda gerçekten çok sahiplenicisin. Kimsenin ona dokunmasına izin vermiyorsun. Daha anlamıyor musun? Güvensizliğin Anş'la bu evdeki insanlar arasında bir uçurum yaratıyor Arti. Ve dinle. Kendini hemen düzeltmen gerekiyor. Yoksa senin yüzünden... Arti bak. Benim çocuklarıma da bakıyorsun. Ama her zaman senin yanına geliyorum değil mi? Çünkü onlara iyi baktığını biliyorum. Her zaman iyiliklerini istiyorsun. Çocukları çok sevdiğini biliyorum Arti, tamam mı? Ama ben de senin iyiliğini istiyorum. Ben de her ne yapıyorsam Anş'ın iyiliği için yapıyorum. Anş'ı hiç yalnız bırakmıyorsun. Pazara gidiyorsun, Anş'ı yanına alıyorsun. Yemek yapıyorsun, Anş'ı yine yanına alıyorsun. Anş'ın konuştuğu kişileri hep sorgulayıp duruyorsun. Arti, ona yaklaşmama neden izin vermiyorsun söyle. Ne düşünüyorsun? Ona zarar verebileceğimi falan mı düşünüyorsun? Kendine gelmelisin. Gerekirse ona ceza vermelisin. Anş'ı bu tür şeylere alıştırmalısın. Biliyor musun? Aynı şeyi Payal ve Palak yapsa anneleri onları cezalandırırdı. Böyle yapmaya devam edersen Anş'ı asla elde edemeyeceksin. Üzgünüm ama kendini toparlaman gerekiyor. Böyle giderse hep kavgacı bir çocuk olacak ve bizi asla anlamayacak. Ailesine hep kötü davranacak. Artık, artık karar senin.
Evet, kendini kötü hissedebilirsin. Ama bunu yapmalısın. Bu yüzden daha yeni Anş'a katı davrandım Arti. Bu sadece onun iyiliği içindi. İleride bize teşekkür edecek. Bundan eminim. Bu evliliği neden yaptığımızı hatırlıyor musun? Çocuklarımız için. İyilikleri için. Sevgiyle büyüsünler diye. İşte bu yüzden beraberiz. Bırak onlara büyümek nasıl bir şey bir güzel öğretelim. Söylesene, annelik görevini yerine getirmene hiç engel oldun mu? Zamanı geldi. Okul zamanı.
Okula gitmeyeceğim.
Anş, ama okulun çok iyi. Orada bilgisayar öğrettiklerini biliyor muydun? Oyun parkındaki yeni salıncağı gördün mü? He?
Salıncağı istemiyorum.
Bu çocuk hep bir sorun yaratıp duruyor. Neden okula gidiyor ki? Evde kalsın işte. Yoksa bu çocuğun hep çenesini çekeceğiz.
Okulum iyi değil.
Şoför arabayı çıkarsın. Çocuklar okula gidecek.
Tabii efendim.
Anne. Anne, gitmek istemiyorum. Yeni babama söyle lütfen.
Okula gitmeyi sevmeyen bir çocuk var burada. Ama onlarla aynı fikirde olarak onların geleceğiyle oynayamayız. Merak etme, Anş alışacaktır. Ve gitmek isteyecek. Endişelenme gelin.
Efendim, araba hazır.
Sen kızları al, ben Anş'ı alacağım.
Gitmek istemiyorum. Anne, yeni babama söyle.
Hadi Anş, okula gitmeliyiz.
Gitmek istemiyorum, gitmek istemiyorum. Anne gitmeyeceğim. Anne gitmeyeceğim. Anne gitmek istemiyorum.
Anş, gitmen gerekiyor.
Anne. Anne gitmeyeceğim. Anne ben gitmeyeceğim. Anne gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim işte, gitmeyeceğim. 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 Gitmek istemiyorum. Gitmeyeceğim.
Arti, sen burada bekle. Onu ben götürürüm.
Gitmeyeceğim. Anne gitmeyeceğim.
Gitmek istemiyorum. Gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim. Gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum.
Anş ne kadar bağırırsa bağırsın onu okula bırak.
Elbette.
Ve dinle. Çocuk kilidini aç.
Tamam.
Gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum. Anne! Anne gitmek istemiyorum. Anne!
Çocuklar okuldan döndü.
Şoför çocukları getirir. Neden deli gibi koşuyorsun?
Babaanne, babaanne biz geldik. Biz geldik babaanne.
Aa, Anş'ı göremiyorum. Acaba bahçede oyun mu oynuyor?
Çocukları almak için okula gittiğimde Anş sınıfta değildi.
Ne demek orada değil? O da okula...
Ne demek orada değildi? Çocukları okuldan eve getirmek senin sorumluluğun. Anş okulda değilse nerede? Öğretmene sorsaydın, müdüre sorsaydın, etrafa baksaydın. Anş olmadan eve nasıl geldin?
Palak canım, Anş senin sınıfındaydı öyle değil mi? Okul bittiğinde seninle gelmedi mi?
Anş bugün ilk dersten beri sınıfta değildi amca. Annesinin gelip onu götürdüğünü sandım.
Küçük bir çocuk nereye gidebilir?
Sabahtan beri derste değilmiş. Nereye gitti? Yoksa o okuldan mı kaçtı?
Olabilir yenge. Sorun değil. Sabah okula giderken ne kadar sorun yarattığını görmedin mi?
Hayır hayır. Benim Anş'ım öyle değil. O asla kaçmaz.
Anş'ı okulda gördün mü?
Efendim, Palak bana sınıfa gelmediğini söyledi. Ben de onu aldığınızı zannettim. Efendim, bu yüzden çocukları eve getirdim.
Çocuklara inanıp buraya mı geldin? Söyle. En azından bir kontrol etmek için bizi arayabilirdin.
Alo?
Ben Yaş Sindya. Dün oğlum Anş'ı kaydettirmiştim. Bugün okula gitti ama hala geri gelmedi. Hatta şoför de gitti, onu bulamadı.
Maalesef mümkün değil efendim. Okulumuzun güvenliği çok sıkı. Ve üstelik buradan geçen çocuklar hiç böyle kaybolmamıştı efendim. Gerçekten çok garip.
Bir kez daha kontrol eder misin lütfen? Belki yakınlarda bir yerdedir.
Efendim bakın, şimdi okul bitti ve herkes evlerine gitti.
Bu hatayı tekrarlarsan seni bağışlamam. Git buradan.
Anş nerede? Onu okula sen kaydettirmiştin. Onu korumak da senin görevin Yaş. Neden? Neden konuşmuyorsun? Neden?
Yaş'ı bu şekilde suçlayarak Anş'ı bulamayız.
Başkalarını suçlamayı bırak artık.
Yoksa annemin evinde mi?
Alo?
Anne, benim Arti.
Canım Arti.
A Anş orada mı?
Hayır kızım. Gelecek miydi? Kiminle gelecekti?
Eve gelmedi anne. Sabah okula gitmişti. Gitmek istemiyordu fakat zorladık. A- ağlıyordu. E- eve geri dönmedi.
Anş.
Anş nerede olabilir?
Baba, sen polisi ara lütfen.
E, tamam, hemen arıyorum. Alo efendim. Ben Suraç Pratap.
A- oğlum nerede bilmiyorum.
Pratik, Anş'ı bulmak için okula gitmemiz gerek. Etrafı aramalıyız.
Tamam abi, ben de zaten o yüzden fotoğraflarını aldım.
Ben, ben de geleceğim.
Gelin Yaş ve Pratik gidiyor. Sen burada kal lütfen.
Anne, oğlum kayıp. Anş bulunana kadar rahat bir nefes alamam. Gidip oğlumu bulacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.